Prepositions. Hazırlıklar. Come here, Pete. Look at these lovely animals. Buraya gel Pete. Bu sevimli hayvanlara bak. Where are the animals? I can't see them. Hayvanlar nerede? Onları göremiyorum. Rabbits, there are two rabbits. They are right there. Tavşanlar. Orada sağda iki tavşan var. Are they behind the tree? Onlar ağacın arkasında mı? No, no, they are on the rocks. Hayır, hayır, kayaların üzerindeler. Yes, I see them now. There are two little white rabbits. Evet, şimdi görüyorum. İki küçük beyaz tavşan var. Look, Pete, right here. Do you see the turtle? Bak Pete, tam burada kaplumbağa görüyor musun? Where is it, Thomas? Nerede o Thomas? It is over my feet. It is so sweet. Ayaklarımın üzerinde. O çok tatlı. Yes, I see it is a big turtle. It is green and brown. Evet, görüyorum. Bu bir büyük kaplumbağa. Bu yeşil ve kahverengi. Do you see the cat and the dog? They are in the little garden over there. Kediyi ve köpeği görüyor musun? Oradaki küçük bahçedeler. The cat is big and the dog is small. It is very fun, Pete. Kedi büyük ve köpek küçük. Çok komik Pete. Hey, there is a butterfly on your head. Don't move, Thomas. Hey, orada kafanın üzerinde bir kelebek var. Hareket etme Thomas. I can't see it. Tell me about it. Ben göremiyorum. Bana buradan bahset. It is colorful red, blue, yellow and purple. Rengarenk. Kırmızı, mavi, sarı ve mor. Look it, please. You can see it now. Bak, o uçar şimdi, görebilirsin. Yes, I see it. It is so nice. Evet, görüyorum. Çok güzel. Where is my bike? Bisikletim nerede? Is it in front of that car? O arabanın önünde değil mi? Yes, it is over there. Let's go. Evet, orada, hadi gidelim. Görüşürüz. Goodbye.